Şerifen Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çift taraflı olarak kullanabileceğiniz baharlık örgülerinize yakışacağını düşündüğüm ajurlu bir model anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle modelimin yapımı için 5 ilmek ve katlarını ayarlamanız gerekli. Sonra hemen modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini başlangıç kısmı düzgün durması istediğim için bir tane düz olarak örüyorum. Sonra bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burası modelimin arasında devam edecek olan bölüm 3 ilmek olarak. Sonra ipimi bir kez şişime doluyorum ve ön tarafa geçiriyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örer gibi topluyorum. Burası da ana modelim, ajurlu olan bölümüm. Şimdi tekrar iki modelimin arasında bir tane ilmeğimi ters, bir tane düz olan ilmeğimi örmeden atlatıp bir ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Ön tarafa geçiriyorum ve iki ilmeğimi ters örer gibi topluyorum. Bu bir ters, bir düz, bir tersten oluşan ilmeklerimi Selanik örgü yapar gibi ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi ise örmeden atlatıyorum. Ve bir tane daha ters ilmek örüyorum. Ajurlu bölümüme geldiğim zaman bir ilmek şişime doluyorum. İpimi ön tarafa geçirip iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi topluyorum. Burası da Samanyolu modeli dediğimiz model şeklinde yapılıyor. Bir ters, bir tane örmeden, bir tane daha ters olarak örüyorum. Örgümün kenar kısmının düzgün durmasını istediğim için bir tane kenar ilmeği kullandım. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzdeyim. Başlangıçtaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters ve bir düz şeklindeki ilmeklerimi aradaki 3 ilmeğimi örüyorum. Bu 3 ilmeği ördükten sonra tekrar bir ilmek şişime doluyorum ve ipimi şişimin ön tarafına geçiriyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Aradaki ilmeklerimi bir düz, bir ters ve bir düz şeklinde örüyorum. Burada artırmış olduğum ilmeğim arkada kalacak şekilde iki ilmeğimi önce bir ilmek şişime doluyorum. Sonra bu iki ilmeği ters örer gibi topluyorum. Ve bir düz, bir ters ve bir düz şeklinde arada 3 tane ilmek örüyorum.
Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Şu anda tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bakın bu 3 tane olan ilmeğim arada devam edecek olan ilmeğim. Ters ilmeğimi olduğu gibi örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Düz ilmeğimi şu şekilde arkasından girerek örmeden atlatıyorum. Ve tekrar bir tane daha ters örüyorum. Bu üç ilmeği ördükten sonra hemen bir ilmek şişime doluyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Aradaki bu üç ilmek ön yüzde ortada kalan düz ilmekler örülmeden kenardaki iki ilmek ters örülecek. Bir ilmek önce artırıyorum. Sonra iki ilmeğimi ters örerek topluyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İlmeği şu şekilde arkadan girerseniz örerken yönü düz olacaktır. Kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Bir sıra daha arkadan yapılışını görelim isterseniz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ön yüzde atlamış olduğum ilmeğimi arka tarafta ters olarak görüyorum. Bir tane daha düz ördüm. Şimdi tekrar ajurlu bölüme geldiğim zaman önce bir ilmek şişime dolayıp artırıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters örerek topluyorum. Ve tekrar bir düz, bir ters, bir düz şeklinde 3 ilmeğimi örüyorum. Baharlık örgülerinizde, bayan yeleklerinde, bluzlarında kullanabileceğiniz bir model. İsterseniz ince iplerle de yapabilirsiniz. Arka yüzden bu şekilde örgümü tamamladım. Modelimizin ilerlemiş görünümü de bu şekilde. Burası modelimin ön yüzü. Arada bu birer tane örmediğimiz ilmekler Selanik örgü şeklinde kabarık çizgi görünümü alıyor. Burası da örgümün arka yüzü. Dilerseniz örgünün arka yüzünde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.